Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper bir videoyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar <clears throat> biliyorsunuz burası benim yeni odam. Yeni odamdaki elektrik prizi konuşabiliyor. Şu konuşuyor arkadaşlar, şu. Elektrik çarpma sakın. Şu konuşuyor. Elektrik prizi. Konuş bakayım.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımıza like atın ve bildirimleri açıp yorum atın. Tamam mı? Yorumlarınıza kalp bırakıyoruz. Değil mi Ensar Baba?
Aynen arkadaşlar, yorumlarınıza kalp bırakıyoruz. Elektrik prizi biraz daha konuş bakalım. Konuşuyor arkadaşlar, konuşuyor.
Arkadaşlar lütfen dediğim gibi abone olun, like atın ve bildirimleri açıp yorum atın. Desteklerinize ihtiyacımız var.
Aynen arkadaşlar, çok aferin lan elektrik bize. Aferin. Desteklerinize ihtiyacımız var. Neyse arkadaşlar, öğrendiyseniz bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Esen kalın dostlarım. Bay bay. Bay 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 bay. Konuş bakayım elektrik prizi.
Arkadaşlar merhaba. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımıza like atın ve bildirimleri açıp Herkesin yorumlarına kalp bırakıyoruz.
yorum atın.
Değil mi Ensar Baba?
Aynen arkadaşlar, hepinizin yorumlarına kalp bırakıyoruz.